Benim sürekli motor.
yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört.
Sen de karıya gir de bari.
Bahar geldi arkadaşlar. Hava ısındı. Paşa'dayız. Herkese sağlıklı, bereketli, güzel günler diliyorum. Herkesin işi gücü rast gitsin.
Evet.
Evet efendim. Şimdi ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim oğlum.
Nasılsın?
İyidir olay. Devam çalışmaya.
Efendim isminiz neydi ustam benim?
Benim ismim Suat abi.
Fuat.
Suat.
Suat.
Evet abi.
Suat ustam şimdi burada ne yapıyorsun? Bize anlatabilir misin ustam?
Valla doğalgaz kaynakları yapıyoruz. Doğalgaz çekiyoruz. Doğalgazla oksijenle kaynak yapıyoruz.
Bu hassas bir iş değil mi Suat Usta?
Hassas, çok hassas, evet. Yani doğalgaz yani adı üzerinde yani. Hassas olmazsa bu iş olmaz yani. Çevirin işte.
Evet. Şuraya da bir parça kaynatmışsın değil mi Suat Ustam?
Evet abi, bu da e, bina için işte. Binadaki dükkana ağız alıyoruz oradan.
Evet.
Çok yakın dükkan makineyle.
Buradan iki yerden giriş olacak değil mi Suat Ustam?
Evet, dükkana ağız alıyoruz. Dükkanda ağız yoktu. Dükkan e, lokanta oluyor.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun Suat Ustam?
otuz beş sene.
Maşallah yaşın çıkacak Suat Usta meydan. <laughs> Evet.
Ya otuz beş sene profesyonel olarak yapıyorum.
Yaş var mı kırk beş?
Daha öncesi de var.
Oo, maşallah. Allah sağlık sıhhat versin. Ellerini dert görmesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Şu aletin ismi ne usta elindeki?
Bu şalama. Şalama.
Neyle yanıyor abi burada?
Bu asetilen oksijen.
Ha şurada. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz öyle zor iş. Böyle bu tüpleri taşıyor ustalarım buraya. Asetilen, oksijen, dev tüpler. Böyle hortumlarla geliyor gaz. Gene burada ustamın aletleri var, jetler var. Burada parçaları kesiyorlar jetle. Burada gene şu diş açmayı nasıl yapıyorsun usta?
Bu taşımanın da makinesi var içeride.
Makina.
Makineni açıyoruz. Eskiden çok da e, önceler bir elle açardık. Şimdi bunların makinesi çıktı, makinelerle açıyoruz.
Şimdi artık usta değilsin, makine usta. <laughs> Siz olmuyor.
Yok, bizsiz olmuyor yani.
Gene bir el değeceksin. Şurada herhalde bo- boru makası.
Bu da, bu da boru bankası, boru kesiyor. Demir boruları kesen cihaz.
Evet ben klimacıydım.
Evet. Bunu yine, yine halen var.
Benim klima zamanında da ufağı vardı. Biz de bakırları kestik.
Bende de var. Ben klima bakır kaynağı da yapıyorum. Ben de olmayan kaynak yok.
Ha. Ben de klimacıydım. iki bin dokuzda emekli oldum. iki bin onda klimayı bıraktım. Ağır işte.
Evet.
Biz de eskiden böyle köşeleri şey isterdik. Bakır boruydu hepsi. Şimdi alüminyum yapmışlar. Köşelere dirsek falan yapardık. E, ip gibi gelsin. Biz de hep o, e, şey kaynağı yapardık, oksijen. Ben elektrik kaynağı da yaparım.
Şimdi evet.
Şimdi bakır kaynağı yapan kalmadı.
Bak, bakır kaynağı kalmadı, çok yaklaştırmayın.
Tamam.
Bakır kaynağı şöyle, malzemesi çok pahalı olduğu için biz, e, e, bakır kaynağı çok pahalı, malzeme çok pahalandı.
Telefon patlar vallahi.
Yaptırmıyor. Eskiden ben çok daire işlerinde bakır yapıyorduk biz.
Doğru diyorsun.
Kalorifer tesisatlarını bakır yapıyor.
Doğru diyorsun. Senin ismin ne ustam benim?
Sertaç.
Sertaç Ustam, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Sen kaç senedir bu işi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Ben altı senedir Akalın Mühendislik firması.
Ha, sizin mi buraya?
Evet.
E ben de karşıda komşuyum ya. Yeşil binadayım şimdi.
İki bina evet.
He.
Evet.
Köpeklerle iki bacaklı dört bacaklı akşama kadar uğraşıyoruz, yatamıyoruz.
<laughs> Akşama kadar gezdiriyoruz.
Evet. Ustam şeyini yapabilir miyiz?
Abi yapabilirsin abi.
Göz reklamı. Bakın arkadaşlar, benim Paşa'da komşu sayılır. Karşımda tam. Akalın Mühendislik. Burada doğalgaz tesisatları yapıyorsun değil mi ustam?
Evet, doğalgaz kalorifer tesisatı.
Başka? Su tesisatı.
Su tesisatı hepsi var yani.
Ya mekanik mekanik diyoruz bize. Mekanikin hepsini yapıyoruz abi.
Mekanik olarak bütün her şey yapılıyor. Kalorifer tesisatı, tesisat, doğalgaz tesisatı.
Evet. Ben de otuz yıldır orada oturuyorum aynı yerde. Buradan çok geçtik ama demek bugün kısmet olmuş görüşmek. Nasip bugünmüş.
Evet yani hem e, demir dökümünün alt bayisi, Evcen'in alt bayisi, Vaillant'ın alt bayisi, Daygaz'ın bayisi.
Şöyle gelir misin usta? Dükkanın içeriğine bir gireyim. Burada senin şeyini, telefonunu ben e, açıklamalara yazarım, olur mu ustam?
Tamam olur.
Arayan olur. Akalın Mühendislik arkadaşlar. Tesisat, kombi, radyatör, montaj. Evet, esnaf arkadaşlarımız. Bizim de komşumuz. Ee, senin burada dükkanın ustam.
Evet.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkürler. Biz şimdi demir dökümünün de bayisi.
Yaşa. Şuradaki parçaları bize anlatır mısın biraz usta? Şurada neler var mesela? Şu ne abi buradaki makine?
Burada bizim bu kombi abi.
Tamam. Bu eski mi yeni mi?
Eski bu e, fashion amaçlı, bu görünüş amaçlı.
Tamam. Burada?
Burada bizim regülatörümüz var. Mesela basınç bizde şimdi binalarda bazen bu iş buraya yaptığımız gibi iş yerleri mesela gaz kapasitemiz yetmiyor. Yetmediği için üç yüz milibara çıkarıyoruz. Normalde daireler yirmi bir milibarla çalışıyor cihazlar.
Evet.
Ama basınç yetmediği için regülatör koyuyoruz.
Bu basıncı sağlıyor, çoğaltıyor.
Basıncı üç yüzden yirmi bire düşürüyor. Ayarlanabiliyor bunlar.
Ha, anladım.
Yüksek basınç vere, verdirebiliyor.
Şurada bir alet var hocam. Bu ne?
Bu da aynısı. Bu da regülatör. Farklı farklı bir markanın o.
Kupa. Evet. Şu ne usta bu?
Onlar e, kombinin bacaları, e, tuş, tuşlu e, baca çıkışı için.
Şimdi seni yakalamışım, biraz bize malzeme atsan sonra bu kombi bakımı için bir iki soru soracağım usta. Şöyle burada gene şeyleriniz var değil mi usta?
Tabii kendi malzemelerimiz var.
Ekipmanlar, takımlar var. Olmazsa olmaz değil mi ustam? Borularım var ustam. Ee, burada gene cıvata, edevat değil mi ustam?
Evet, bütün plastik malzeme, doğalgaz malzemeleri.
Evet. Ha burada gene şu ne ustam benim?
İşte evet, bu regülatör şimdi bu cihazı e, bu binaya bağlayacağız. Bu şimdi buradan üç yüz milibar girecek.
Hmm. Evet hocam.
Sonra burada şu şekilde
Evet hocam.
üç yüz milibar gelecek burada. Buradan da düşürecek bu cihaz. yirmi bire çıkacak.
Bunlar mühim şeyler ama.
Basınçla da göreceğiz biz burada. Tabii.
Değil mi ustam?
Bunlar önemli. Yani İPTAŞ'ta çalıştığımız için hepsi mühim. Önemli bir şey yani.
Evet, çok önemli.
Çünkü biz de denetliyorlar. Biz de yani gaz iş yaptığımız için tehlikeli bir iş.
Tabii. Tabii. Hocam şimdi evdeki doğalgazları ustam kaç yılda bir bakım yapsınlar? Bu bacaları macaları ne yapsınlar? Temizliği.
Bacalara bir şey olmaz abi. Yani eski sistem hermetik sistem olduğu için şimdi yeni bacalı kombiler yasak zaten şu an mevcutta. Yani binanın içinden bacaya veriliyor ya kombiler.
Evet.
Onlar yasak. Ee, mesela şu da, yani bu da bacalı soba. Bu da yasak. Bunlar yasak. Hermetik e, yoğuşmalı kombilerimiz var şu an. Onlar mevcut. Onlarla direkt bacası dışarı verdiğimiz için onlar da bir baca temizliği falan bir ihtiyaç gerekmiyor, temizleme gerek. Sadece kuşlar konmasın, içine girmesin diye o gösterdiğim kuşluk konuluyor ki içine girmesin, tıkanma yapmasın ya da kuş e, zehirleme yapmasın.
He, kuşu. Genel bakımlarını ne zaman yaptırsınlar?
Senede bir kere yapmanız sağlıklı. Yani kombi bakımından sağlıklı yani.
Tasarruf da olur değil mi hocam?
Tasarruf da olur, bakımı da yapılır düzenli olarak. Yani arızanın önüne geçmiş olursunuz. Büyük bir arızayla karşılaşmazsınız.
Bir de bu e, şu kombi koyduğunuz yerin bir oksijen dönmesi lazım değil mi? O koyduğunuz yere. Yani o bir cam olması lazım.
Yok, menfezi biz kombide istemiyoruz. Ocaklarda istiyoruz sadece menfezi.
Ha.
Ocağın olduğu yerde menfez gerekiyor. Kombilerin olduğu yere menfez gerekiyor.
Bir de iç kısma kombiyi koyarsam salona falan o zaman.
Orada da sıkıntı yok. Sadece yoğuşmalı kombilerde, tam yoğuşmalı yatak odasında yasak.
Hmm.
Çünkü yoğuşmalı kombiler zehirli su çıkarıyor. Klima gibi, klimanın suyu gibi artık zehirli su çıkarıyor.
Ha. Evet.
O yüzden yasak yoğuşma ve yoğuşma gideri de kesin e, logara gitmesi lazım.
Evet ustam.
Bidona falan koyamazsınız, yasak.
Ustam e, çok teşekkürler. Değerli bilgiler verdin. Ben senin telefonun ismini açıklama kısmına yazacağım. İnşallah ufak bir faydamız olur sana. Karşıda komşuymuşuz zaten. <laughs> E, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Evet ustama. Ustam böyle yağmurlu karlı havada da mı böyle oturuyorsun? Ne yapıyorsun böyle? Hava güzel bugün.
Yok, yağmurlu havada saklanıyoruz abi.
Evet.
<laughs>
Sen şemsiye tutuyorsun böyle. Ustam da kaynatıyor değil mi?
Aynen o şekilde çalışıyoruz abi. Evet.
Vay be. Arkadaşlar böyle zanaat, el emeği, göz nuru. Ee, bu ustaların emeklerini verin. Görüyoruz. Bunlara pazarlık yapılacak şey değil. Gerçekten e, çok... Ustam sen gözlük takmıyorsun neden?
Abi gözlük kullanmıyorum. Oldu bitti kullanmıyorum. Bilmiyorum.
Aa, ama kullanman lazım değil mi?
Alışkanlık.
Allah korusun bir çapak mapak.
Ya bilmiyorum, kullanmıyorum.
Gerçi çok ustasın. Ha. Çok tecrübelisin o yıllar otuz beş kırk yıl gözün kapalı kaynatırsın da.
Şu kanat, pardon ustam, şu kaynat, evet.
Bu taraftan
Şu kaynattığın metalin demir mi hocam?
Hepsi demir bunların. Tel dahil demir bu da. Yani bunun aksi bir malzeme kullanamazsın yani. Bunlar mesela sarıyla kaynatamazsın bunu.
Ha, bu da demir, o da demir.
Hepsi demir abi.
eritiyor, oraya kaynıyor.
Ben demiri, ha.
Kaynaklar çok farklıdır. Her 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 malzemenin kaynak şekli farklıdır abi.
Allah'tan demir, bakır olsa şunlar çok maliyet olur değil mi usta?
Sen ne diyorsun abi, buna güç yetmez. Yani ya,
Ama demir de ucuz değil artık değil mi? Demir de.
ya her şey pahalı abi. Bir şey, ucuz bir şey kalmadı.
Eskiden hurdacıya demiri parasız verdim ben klimacıyken ya. Alüminyum bakırı alırdım, demiri al ya.
Şimdi ben şu arabanın arkasını doldurayım, beş milyar hurda tutuyor abi. Eskiden hurdayı çöpe atıyordum bu arabada.
Maşallah. Şu araba.
Evet. Hur, hurda bile para yapıyor.
Ufacık da bak, ufacık da bagajı var.
Öyle abi. Hur,
Şimdi konu hurda olunca usta aklıma şey geldi. Klima Eylül'de iş bitiyor ya. Ekim'de hurdaları toplardım, bakır, alüminyum. Ondan sonra bir toplardım. Bir hafta yazlık tatile. Bir hafta para çıkardı.
O kadar.
şimdi abi bakırın hurdası bile üç yüz lira kilosu.
Ya bir de artardı. Ama ben ne yapardım biliyor musun? Mesela beş metre tesisat çıkardı ya. O zaman hep bakır çıkardı. Alüminyum yok.
Yani
Evet.
Abi diyor, abi diyordum bu beş metre burada çirkin olur. Rulo yapmayayım arkaya, pis gözüküyor. Biraz uğraşırdım abi. Keserdim. Hapsi, yeni hapsi açardım. Bir buçuk metre kullanırdım. Üç buçuk metre tesisat. Bana çok para kalıyordu. Sırf tatil değil. Okula çocuğun masrafları Eylül'de.
Şimdi abi bakır kabloları bile bakır şey alüminyum çıkartmışlar abi.
Abi şimdiki büyük firmalar ne yapıyor? Adam maaşlı ya işçi. Kendi işi değil. Ruloyu oraya bırakıyor. Gerçi alüminyum o başka da bakır da olsa. Git, adam hiç almıyor onu yani. Halbuki üç buçuk metre bir te- montajdan alsa ayda kaç tane yapıyor?
Tabii aynen öyle.
Ben öyle yapıyordum işte. Ama bazısı diyordu kalsın, bazısı da diyordu çok iyi olur ya o pisliği kaldır oradan falan. Soruyorduk.
Müşterinin keyfine bağlı.
E, ama yüzde sekseni al diyordu. O bana çok büyük gelir getiriyordu.
O güzel oluyor.
Evet.
O güzel oluyor.
Evet arkadaşlar böyle Fuat Ustam ellerini dert görmesin ya. İşleriniz rast gitsin ustam benim. Evet arkadaşlar e, YouTube sayesinde kırk yıllık komşumuzu <laughs> merhaba deyip videosunu çektik. YouTube çekimi olmasa ustama selam bile vermeyeceğim.
Evet.
Bu YouTube, YouTuber olmak elli sekiz yaşından sonra çok faydalı.
Zor geliyor herhalde.
Abi Dolmabahçe Sarayı'nın hayatında gitmedim, şimdi gideceğim mecburen.
Mecburen çekim için
Selimiye Camisi'ne elli yedi yıl, elli sekiz yıllık kesintisiz İstanbul'dayım yani. elli dokuz yaşındayım, bir yaşında gelmiş İstanbul'a. Çekime gittim. Şimdi Topkapı Sarayı'na gideceğim. YouTube bu, bu evet, YouTube bu YouTuber'lık bu yönden iyi oldu.
hayatım boyunca gitmediğim yerleri görmeye gidiyorum.
Seni mecburen götürüyor. İstersen gitme.
İstersen gitme.
Pazar, manav her gün çekecek halim yok emekli. Biraz değişiklik istiyor insanlar tabii.
Ama hiç özledim İnsanları görmüş oluyorsun. Daha iyi bir şey.
E, tabii şimdi bir de Topkapı Sarayı mesela on bölüm çekeceğim. Dolmabahçe Sarayı. iki yüz seksen beş oda var. elli, elli üç salon var. E, içi dışı üç tane bölüm var. Harem bölümüne paralı tabii.
Süre, süre ne kadar sürecek ki o Dolmabahçe?
İnşallah çekim yaptırırlar. Ben on beşer dakika koyuyorum. Çok uzun seyretmez insanlar. İşte on tane yapıyorum. Şey olarak da iyi oluyor.
Aynen öyle.
Yani on parça koymak ayrı bir tane. Zaten altmış dakika bir saat koysa kimse seyretmez.
Enişte bunu
Kimse yani o kadar uzun süre bağlı kalmaz.
Yok yok.
çevir abi, soğuduysa hemen tak, tak vanasını.
yirmi dakikayı geçirmeyeceksin. Arkadaşlar bakın bir metrelik borunun ne kadar işçilik var ya, bakın çok. Bunu böyle suya koyduğunda çıs yapar değil mi ustam?
Evet abi hep kayın.
Evet. Aynen öyle.
Şu kırmızı alet ne Suat ustam benim?
Bu da boru anahtarı diyoruz abi buna biz.
Boru anahtarı.
İngiliz anahtarı diyorlar, boru anahtarı diyorlar.
O, o da çok mühim değil mi? Olmazsa olmaz değil mi Suat ustam?
Ya şimdi bazı şeyler evet yani olmayan bir şeyle yapamıyorsun yani.
Şuradan mengenen de çok güzel usta. Sağlam güzel bir mengene değil mi bu?
Evet.
Eski herhalde. Babadan mı kalma dedi.
Artık o
Bu olay yok. Bunu da ben yaptım. Bu kaç kaç sene oldu?
otuz sene olmuş.
Maşallah.
yirmi sene önce yaptıydım bunu.
Maşallah. yirmi yirmi beş sene önce yaptın.
Ne istiyorsan şimdi.
Vanası manası kalk, regülatörü koyak ki ölçü çıksın.
Maşallah.
Tamam.
Suat Ustam oruçlu musun?
Yok abi ben biraz rahatsızım, oruç tutamıyorum abi.
Al al geçmiş olsun abi. Herkes kendine tutar. <laughs>
Yani yapacak yok. Çok tuttuk bunlar.
Evet. Şimdi buradaki bu parçanın kaynağı bitti herhalde. üç dört tane kaynak.
Evet abi şimdi oraya biz basınç düşürücü takacağız bir tane şimdi.
Ha. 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 Ustam geldi böyle.
Regülatör diyoruz biz. Regülatör diyoruz. Basınç düşürücü takıp binayı gazlayacağız şimdi.
Evet ustam.
Böyle kalsın şimdi bir ölçü alalım.
Arkadaşlar bu doğalgaz çok hassas bir iş. Bu işin en ufak bir şeyi yok.
Hata, hata kabul etmez abi.
Yani yok, klima gibi değil. Klima gazı kaçar, gider gaz koyarsın.
Yani bunda öyle bir şey yok abi.
E, su tesisat, su kaçakçısı su kaçar, evi su basar, en fazla sigortalıdır.
Yalnız ya bu bunda da işte tekrar tekrar
Ama doğalgaz arkadaşlar gerçekten çok hassas, çok titiz, çok e, özveri ve
Kalsın ya da öyle dişi ölçü alalım.
He.
dikkat isteyen bir şey. Hata hiç kaldırmaz. Evet. Ustalara iyi ki rastladık. Değişik bir çekim oldu. Ustam ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettim abi. Kolay gelsin sana.
Eksik olmayın.
Sağ ol.
İşleriniz rast gitsin.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, ben açıklama kısmına şeyini yazacağım usta. İsmini ve Akalın Mühendislik cebini. İnşallah paşadan falan size dönüş olur.
İnşallah.
Kolay gelsin ustam. Hayırlı
Teşekkür ettik abi.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
müşteriler, var ol.